Şu Gordion düğümü e, kehanetlerden bir tanesi ve e, biraz da böyle Büyük İskender'in inanç dünyasını da e, gözler önüne sermek adına bunu da konuşmak gerekiyor.
Evet.
O Gordion düğümünün, yani o kehanetin varlığından haberdar.
Haberdar.
Bu kehanet neydi onu hatırlatalım önce.
Tabii şey bu Frig, e, Frig kralı Gordion, Gordios vardır. E, efsaneye göre Gordios fakir bir adam. E, tabii e, bu e, Frig e, Gordion'a e, kral olmayınca halk toplanıyor. Diyor ki kim önce e, bu e, öküz arabasıyla gelirse, kanısıyla gelirse o kral olsun. Kapıları kapatıyorlar. Sabah açıyorlar. İlk giren kim oluyor? Gordios oluyor. Tabii bu kral olunca onun bir e, minnet göstergesi olarak oradaki Zeus tapınağına gidiyor, kanısını bağışlıyor ve bir düğüm atıyor. Başı sonu belli olmayan bir düğüm atıyor.
Hı.
İşte derler ki kim bu düğümü çözerse Asya'ya hakim olacaktır.
O kişi dünyaya hükmeder.
Dünyaya hükmeder diye. İskender de gidiyor, Gordion'a gittiği zaman e, bakıyor ki bu düğümü çözemeyecek. Düğümün çünkü ne başı belli ne sonu belli. Sabırsız da bir adam. Kılıcını çekiyor, düğüme vuruyor ve işte çözdüm diyor. İşte çözdüm diyor.
Aslında çok zekice.
Çok zekice, uğraşmıyor yani. Pratik bir adam zaten.
Tabii şöyle, yani bu aslında çabalasa da insanın çok çözebileceği tarzda bir düğüm değil. Yani belki üzerine çok çalışılsa, kafa patlatılsa yapılır ama o da buyur diyor, kehanetten haberdar ve tak gitti.
Değil tabii. Aynen. Aynen bu Kolomb'un yumurtası çözümü gibi bir şey aslında. Hmm. Basit çözüm her zaman çözümdür yani.
Evet, şimdi inanç dünyasını da gözler önüne serebilmek adına belki birkaç tane unsuru da vurgulamakta e, fayda var.
Evet.
Mesela babasının katlinden kendisi e, sorumlu tutulduğu zaman e, katillerle alakalı olarak birileri tabii idam ediliyor filan ama gerçek katilleri bulup bulamadığı ile ilgili olarak Amon kahinine gidiyor soru soruyor. Mesela kahinlere çok inanıyor.
Aynen öyle. İnanıyor. Hatta öyle inanç şeyi var ki mesela Mısır'ı ele geçiriyor üç yüz otuz iki yılında. E, Memphis'te Firavun olarak taç giyiyor. Yani aşağı ve yukarı Mısır'ın tacını giyiyor. Daha sonra onun bir efsanevi yolculuğu vardır. Siva bölgesinde Amon tapınağına gider. Tanrı Amon Zeus'la bir tutulur ya, bu da hani onun çocuğu, Zeus Amon'un çocuğu olarak görünür. on beş gün susuz bir şekilde çölde gittiğinden bahsederler. Sonunda Amon tapınağına varır. Orada rahipleri selamlar. Tapınağın içinde işte Tanrı Amon'la konuştuğunu söylerler.
Tanrı Amon'un buna bir sır verdiğini, bu sırrı hayatı boyunca kimseye vermemesi gerektiğini e, salık verdiğini söylerler. O da hiç kimseye söylememiştir ve Amon'un oğlu olarak ilan edilir.
Peki şimdi şöyle bir şey söyleyebilir sevgili seyircilerimiz.
Tabii.
Şunu sorabilir, merak edebilir. Ya bir dakika, şimdi biz Amon'dur, Ra'dır filan bunları Mısır medeniyetiyle, Firavun dönemiyle filan ilişkilendiriyoruz. Ama bu bahsettiğimiz kişi Büyük İskender Makedon değil miydi? Şimdi nereden de çıktı bu adam e, Amon işte kahinine gidiyor, tapınaklara gidiyor, işte oğlu olarak nitelendiriliyor filan.
Evet.
O bağlantıyı biraz daha net oturtalım mı?
Tabii ki şimdi Amon inancı tabii asıl on sekizinci hanedanlık döneminde, Hatshepsut döneminde, yani günümüzden yaklaşık bir e, üç bin, e, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz yıl önce, üç bin dört yüz elli yıl önce falan oturmaya başlamıştı. Eski bir tanrı, Mısır tanrısı. Ama zamanla, yani İskender'den bir yüz yüz elli yıl önce, iki yüz yıl önce bu Amon inancı Yunanistan'a da geliyor. Bilhassa Peloponnes adını verdiğimiz Mora Yarımadası'nda. Spartalılar arasında bu inanç var. Çok yaygın. Yani Yunanistan'a da yavaş yavaş yayılmaya başlanmış ve Mısırlıların Ammon'u aslında Yunanların Zeus'uyla bir tutuluyor. Bundan haberdarlar. Zaten bir fatihseniz bir yere girdiğiniz zaman o insanların tanrısına sahip şey saygı göstermek durumundasınız. Bu da Mısır'a bir kurtarıcı olarak girdi. Orada Amon'a kurbanlar sundu. Çünkü rahiplerin desteğini istiyordu, halkın desteğini istiyordu. O Zeus'a denk bir şeydi. Hem Zeus'un hem Amon'un oğlu olarak yarı tanrı. Kendini zaten Aşil gibi görüyordu aslında. O imajı, o şeyi vermeye çalıştı. O yüzden bunları yapıyordu.